Hemen.
3 yıldır benim yüzümde böyle temre gibi soyuklar oluyor. Kaşımın üstünde, çenemin yan tarafında. Zaman zaman,
Buralarda mı?
Hmm.
evet.
Hı.
Zaman zaman gidiyor, sonra yine geliyor. Ben hiç krem, hiç o tür bir şeyler, makyaj, o tür bir şeyler asla hiç kullanmadım şimdiye kadar.
Hmm. Hı hı.
Böyle temre gibi ama temre değil.
Şahdere otu var ya, şahdere otu.
Ha, şahdere otu var ya sanki maydanoz.
<laughs> Hani <laughs> şahdere otu.
Şahdere otu nedir? Şahdere otu var ya, şahdere otu.
Şahdere otu yani aktara gidecek.
Dereotu gibi. Nereden bileceğiz ayol? Ha?
Şahdere otu isteyecek.
Ha?
Onu böyle bir tutamını cezveye koyacak. Bir bardak suyla kaynatacak.
Ha?
Onun böyle çay gibi demlendikten sonra böyle hafif sarımsı su bırakır. O suya pamuğu batırıp o temre gibi olan yere süreceksin. Ama bu çok önemli bir şey söylüyorsun. Ben tamam doğal destek verdim ama bir tane cilt doktoruna gitsen, bir de bir merhem alsan ve iyileşir hemen.
Hı.
Niye bekletiyorsun? Bütün yüzünü sararsa ya. O daha kötü.
Ya?
Ben gittim,
Hey, kapa telefonu git hemen.
Hemen.
kremler verdi ama bana onlar bir fayda etmedi. Hatta isim değişik bir isim söyledi, bilmem ne hastalığı diye. Ama zaman zaman gidiyor geliyor o soyuklar.
Evet.
Dermatoloğa gittiniz mi?
Bir cilt doktoruna gitmiştim birkaç yıl önce.
Anladım.
Bana kremler verdi ama onların pek faydasını ben görmedim.
Hatta bu cilt hastalıkları şahdere otu içtiği zaman da, yani bu otun çayını da içtiğiniz zaman da hani tabii ki öncelikle hekim ama bu da doğal destek olarak içildiği zaman ayaktaki mantar, eldeki egzama gibi şeylere de iyi geliyor.
Allah Allah.
Mesela şeftali yapraklarını kaynatırsınız. Onun suyuyla kompres yaparsınız ellerinizi o hafif rahatsız olan bölgelere.
Hmm.
O da böyle antiseptik görevi yapar ve orayı yumuşatır, iyileştirir.
Ayşe Hanım hiç makyaj yapmıyorum dediniz, doğru mu duydum?
Hayır hayır, hiçbir şey sürmüyorum.
Çünkü pütür pütür duruyor.
Şimdiye kadar hiçbir şey sürmedim. Ne krem ne makyaj, hiçbir şey.
Ama kaç yaşındasınız?
38.
Çok genç.
Ama belki yüzünüz diyordur ki bana bir makyaj yap, bir rimel sür, güzelleşeyim.
Evet.
Hiç alışkanlık değil, ben hiçbir şey yapmadım şimdiye kadar.
Bu tür rahatsızlıklar hep
Bir tek
Aman.
sinirseldir.
Bak.
evlenirken bir makyaj yaptılar hafif, o kadar. Başka hiçbir şey sürmedim.
İyi yapmıyorsunuz. Aynaya bakın. Orayı severek bir makyaj yapın.
Evet. Aman benim için bir rimel alın canım bugün şöyle şunları yukarı yukarı.
Kendinizi sevin. <laughs>
Olmaz mı?
Anlayamadım.
Diyorum ki bir rimel alın bugün. Benim için sürün.
Evet.
Ben bir şey daha anladım. Bir soru daha sorabilir miyim?
Evet tamam.
Hani Suna Hanım diyor ya porselen gibi bir cilt.
Söyle. Hı hı.
Ben böyle küçük bir tarif isteyebilir miyim? Böyle hani kırışıklıklar için böyle yüz porselen gibi diyor ya.
Birazdan yapacağım. İstersen beni izle hemen o tarifleri.